Ve sevgili izleyicilerimiz, geldik programımızın en özel ve en güzel bölümlerinden birine. Sevgili partnerim, diş hekimi Doktor Şenay Hanım'ın bölümüne sıra geldi. Diş beyazlatmaları konuşacağız bugün kendisiyle.
Evet.
Hocam, diş beyazlatmalarımızı ne zaman yapmamız lazım? Bu bir kozmetik sorun mudur? Gerçekten bir tedavi midir? Lütfen bizi aydınlatın.
Evet, şimdi bir yerden bir başlamam lazım. Yine söylüyorum, herkes bembeyaz gülümsemek istiyor ama bazı nedenlere bağlı olarak diş rengimiz koyulaşmaya başlıyor zamanla. İşte böyle durumda beyazlatma yöntemlerini tercih ediyoruz. Şimdi ihtiyaç mı yoksa kozmetik mi, bunu ayırt edebilmek için aslında ilk başta hastamız bize başvurduğu zaman öncesinden kendi doğal dişlerinin rengine bakıyoruz. Mesela eğer dişlerin üzerinde oluşmuş bazı kahverengi katmanlar varsa önce bu diş taşını uzaklaştırmamız gerekiyor. Akabinde yaptığımız bir cila dediğimiz polisaj olayından sonra da hastamızın kendi doğal diş rengi ortaya çıkıyor. Ama beyazlatma uygulayıp uygulamayacağımıza yine hemen karar verilmesi taraftarı değilim. Bunu birazcık bir 2-3 gün kadar aslında aynaya bakmasını isteyebiliriz. Daha sonra da tekrar kendi görüşünü aldığımızda eğer yine mutsuzsa, sonuçta özgüven eksikliği yaratıyorsa, kendi diş renginden memnun değilse o zaman beyazlatma yöntemlerini tercih ediyoruz. Böyle bir durumda her zaman kozmetik bir ihtiyaç diyemeyiz aslında. Çünkü şimdi çocukluk çağında diş gelişimi başladığı zaman bazı yapısal bozukluklarla karşılaşabiliyoruz. Böyle bir durumda dişlerin renginde bir koyulaşma söz konusu olabilir. Çok fazla erken yaşlarda antibiyotik kullanımı, flora maruz kalınması, ondan sonra bir de beslenme alışkanlıklarımızın kötü olması. Mesela tütün mamullerini çok kullanan bir kişi ya da çok koyu renkli asitli içecekleri kullanan kişiler, çay kahveyi çok tüketen kişilerde de diş renginde problemler olur zamanla. Ama burada bunu tespit etmek için işte kalıtsal nedenler dedik ya, hani yapısal bozukluklar vesaire.
Evet, evet.
Burada artık bir ihtiyaç. Çünkü neden? Tamamıyla artık dişin iç kısmına nüfuz etmeye başlamış renkleşme. Artık renkleşme minede değil, dentin tabakasına inmiş. Böyle bir durumda artık beyazlatma ihtiyaç olarak görüyoruz. Ama şimdi dışsal kaynaklı bir renkleşmede dediğim gibi çok basit bir diş taşı temizliğiyle ve polisajla da o tartarı uzaklaştırdığınız zaman yine doğal bir görüntü elde edebiliyoruz.
Görüntü elde edebiliyoruz. Peki diş beyazlatma yöntemlerinden kısaca bahsedebilir miyiz?
Şimdi iki tip beyazlatma yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi ofis tipi dediğimiz beyazlatma ve ev tipi dediğimiz beyazlatma. Şimdi ofis tipi beyazlatmayı aslında biz hekimler neden daha çok seviyoruz? Çünkü kontrol bizim elimizde. Hastamız kliniğe geldiği zaman ortalama 50 ile yani maksimum 1 saate kadar süren bir seansta bizim hazırladığımız bir takım jellerle diş etini korumaya aldıktan sonra uyguladığımız bir tedavi yöntemidir ve genellikle de kontrol bizim elimizdedir. Hızlı bir beyazlatma sağlıyoruz. Ama ev tipi dediğimiz olayda hastaya yine kontrolü biz sağlıyoruz. Yine ilacını biz hazırlıyoruz.
Evet.
Hastanın ağzından bir ölçü alıyoruz ama hastamıza bunu ev ortamında en az günde 4 ile 8 saat arasında hazırladığımız plaklar içerisine jeli yerleştirip kullanmasını istiyoruz düzenli olarak. Ortalamada 10 gün içerisinde rengin açılmasını bekliyoruz. Bu da biraz daha yavaş bir beyazlatmadır. Ama şimdi çok inatçı lekelenmelerle karşılaştığımız zaman çok inatçı bir renkleşme varsa eğer, o zaman böyle bir durumda hem ev tipini kullanacağız hem ofis tipini kullanacağız. Önce ofis tipiyle başlıyoruz, sonra da ev tipiyle bunu desteklemek istiyoruz.
Peki burada şey var mıdır? Böyle uçuk bir açık ton isteyen hastalarımız var mıdır? Veyahut da sizin renk tonunuz şu noktada, biz sizin olması gereken renk açıklığınızı bu noktaya çekmemiz daha uygun olur dediğiniz elinizde bir rehber var mı?
Olmaz mı Özgür Hocam? Evet, yani şimdi aslında dişin beyazı diye bir şey, hani hangi beyaz doğrudur dersek ben şöyle bakıyorum olaya.
Evet.
Gözümüzdeki beyazlığı kriter alabiliriz aslında. Şimdi bazıları böyle Hollywood Smile gibi bembeyaz bir diş ister.
Evet.
Ama bazıları daha yumuşak geçişli, hafif tonlarda bir beyazlık arayışının içerisine girer. İşte bu beyazlatma ürünleriyle 3-4 tona kadar açabiliyoruz. Ama dediğim gibi hani bazı inatçı renkleşmelerde gerçekten rengi açmak biraz daha zor olabiliyor.
Daha zor olur.
Deniyoruz ama eğer istediğimiz yine hasta mutlu olmazsa öyle bir durumda artık çok daha farklı restoratif tedavilere geçiyoruz.
Herkes dişini beyazlatabilir mi? Yani benim gördüğüm hakiki altın sarısı renklere bürünmüş nice dişler var.
Herkes beyazlatabilir.
Bütün dişler beyazlatılabilir mi?
Yani beyazlatılabilir ama tabii ki altın sarısı diş dediğiniz mesela çok böyle evet çok önce tartarı temizlemek zorundayız tabii ki.
Yani artık çok tartar oluşmuş, o manada söylüyorum. Tabii onu söylüyorum.
Doğal diş rengini göreceğiz. Ondan sonra renginin nasıl olduğunu tespit edeceğiz. İşte 3-4 tona kadar açılabilir. Ama şimdi mesela çok aşırı koyu renkte bir dişi de sizin dişler kadar bembeyaz olmasını bekleyemeyiz. Yani burada da biraz kıstaslarımız var.
Teşekkür ederiz efendim.
İşte böyle bir noktada tabii ki artık biraz daha farklı mesela lamina porselenlerine doğru bir geçiş sağlayabiliriz. Yine gülüş tasarımına gidiyoruz zaten.
Gidiyoruz, evet. Peki düzenli diş fırçalama veyahut da diş ipi kullanılması gibi önereceğiniz birkaç husus var mıdır? Dişin beyaz tartarının oluşmaması için, bunun da dişe koyu renk vermemesi için tavsiyeleriniz var mı hocam?
Tabii ki yani çok basit. Bir diş fırçası, bir diş macunu. Bunu zaten 2,5 ayda bir değiştirmemiz gerekiyor. Özellikle de diş fırçaları için söylüyorum. Günde en az 2 defa dişlerimizi fırçalamak zorundayız. Fırçalamak derken doğru, etkili ve düzgün fırçalamak zorundayız. Yani bu bizim için bir alışkanlık olmak zorunda. Hatta çocukluk çağından itibaren bu alışkanlığı elde edeceğiz.
Çok güzel söylediniz.
Bu o zaman tartar oluşmaz ama siz yine de 6 ayda bir diş hekimi kontrolünüzü ihmal etmeyeceksiniz.
Buradan çok güzel söylediniz. Buradan dişini fırçalamayan özellikle gençlerimize, başta benim oğlum olmak üzere, Umutcan olmak üzere dişini fırçalamakta imtina edenlere özellikle çok yoğun oluyor.
Varsa evet. Çok yorgun oluyorlar Özgür Hocam, çocuklar çok yoğun yorgun oluyorlar.
Evet, çok yorgun oluyorlar.
Ben bile çocuklarıma git dişini fırçala.
Haklısınız.
Artık şey oluyor, anne diyor sen devamlı gardiyan gibi başımızdasın diyorlar ama yapacak bir şey yok, fırçalamak zorundalar.
Bana da aynısını babaya derler. Peki diş beyazlatmak güvenli bir yöntem midir? Yani diş beyazlatacağım derken dişin tam hepsinden olma ihtimali falan var mı hocam?
Yani şimdi diş beyazlatma tabii üretici firmalar bu beyazlatma ürünlerini üretirken aslında tamamıyla dokuya zarar vermeme kuralıyla yola çıkarlar. Dokuya zarar vermeden tamamıyla sadece dişi rengini açmak için kullandığımız bir yöntem olduğu için çok zararlı olduğunu düşünmüyoruz. Ama beyazlatma sonrası tabii ki bir takım hassasiyetler olabilir. İşte ilk 24 saat mesela sıcak ve soğuk duyarlılığı olabilir. Ama biz bununla alakalı beyazlatma sonrası uyguladığımız bazı yöntemler vardır. Mesela flor jelini çok yoğun kullanıyoruz. Böyle bir durumda hastaya bir plak hazırlıyoruz ve bunu yine günde aslında böyle 30 dakika ile 60 dakika arasında bu plağı kullanmasını istiyoruz. Hassasiyeti geçtikten sonra bunu bırakabilir. Çünkü bu hassasiyet durumu yani 24 saat gibi kısa bir sürede zaten kendiliğinden geçecektir. Şöyle söyleyeyim, asitli içeceklerin asidi bile çok daha zararlı. Sonucu öyle çıkartın. Yani ben zararlı olduğunu düşünmüyorum beyazlatmanın.
O kadar. Evet, çok iyi, çok iyi. Yani çok güzel bir şekilde örneklendirdiniz. Peki son olarak merak ettiğim, kişinin dişinde geçmiş çocukluklardan kaynaklanan bir sürü sorunlar var ve kanal tedavileri görüyor, görecek.
Evet, maalesef.
Böyle hastalarda diş beyazlatma olabiliyor mu?
Şimdi kanal tedavili bir diş, evet, orada sinir paketini çıkardığınız için cansız bir diş aslında ve bir takım malzemelerle doldurmak zorundasınız. Tabii ki yani kanal tedavili dişleri uygulayacağımız bir kaviteyi açıyoruz. Tabii dolgu kısmını kaldırıp orada bir kavite açıp jel ajanını uyguladığımız zaman bunu 1-2 gün süreyle değişmesini istiyoruz. Ortalamada 10 gün içerisinde aslında dişin rengini açıldığını görüyoruz. Ha, açılmazsa o zaman yine farklı restoratif tedavilere doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz. Hocam çok Güzel anlattınız gerçekten de. Sevgili izleyicilerimiz, programımızın en beyaz, en bembeyaz bölümünü böylelikle birlikte işlemiş olduk.
Evet. Teşekkür ederim. Çok güzel geçti. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sıradaki doktorumuz medikal estetik hekimi Doktor Tolga Şahin. Çok özel dolgulardan bahsedeceğiz efendim.